Evet arkadaşlar, bugün şansıma çok güzel bir şey çıktı.
Tay Mustafa diyor. Yani sen onu tanırsın.
Kimle?
Lonely Bar.
Şunla mı?
Lonely Bar yazıyor. İngilizce oku, okumayı biliyor musun? Yanındaki kişi.
Bu mu?
Hı hı.
Böyle. Beni takip etsin onu. Ben kaçar, Efe kaçar. Her
Arkandaki adam geliyor mu baksana.
gelmiyor. Ama
Bence dal ev adı sende Diamond Bot.
ya onların ölmelerini bekleyeceğim.
En sonunda ama onlar öldüğünde sen birinci olacaksın.
Bir kişiyi de öldürürüm canım.
Orada chest var yanında. Yana git, sola dön.
Sola döndüm.
Ya sola üst, sol üst. Ya sol. Ulan sol diyorum, sen hangi tarafa dönüyorsun?
Ya sola dönüyor.
Sol şurası değil mi?
Tamam, sola döndüm.
Allah efendim. Sen arkana dönüyorsun. Sen daha solu bilmiyorsun. Adam bak, öldürelim mi?
Öldü.
Ulan hücum. Bence Diamond Balta var lan. Abi abi abi.
İşte bu ses miydi?
Evet. Kaçtan? Evet geç. Sen kaç sadece. Kaçtan sadece? Kaç kaç kaç. Öldü. Öldü.
Aa, altın kılıç. Abi adamda biftek varmış. O su kule. Chest.
Etrafta adam varsa öldürelim.
Abi chest.
E, adamlar da adam üç vuruşla öldürdük.
Çünkü diamond balta vardı. Onu al abi, yukarıda bir ses var.
Demir bul. Anam şunlar da. Nerede lan adam?
Ses. Hoppa. Olur. Abi buraya çıkılabilir ki.
Acaba içeriye mi? Şöyle. Bir dakika.
Aa nasıl?
Ben girebiliyor muyum ki? Bak canım yok. Hoppala.
Kapı varmış. Buralarda çok ses var değil mi?
Çatıya nasıl çıkacağız ki? Oo, şurada bir şey pişiyor.
Tabii ki dışarıda. Adam pişiriyormuş.
Hiçbir şey pişmiyor. Bu ne lan?
Bir şey değil. Adam bizi bekletmek için.
Ulan kim bize vuruyor? E, orası soğutucuymuş.
Soğutucu mu?
Evet, öyle şeyler. Oraya basınca camların gidiyor.
Ulan diamond balta niye götürdün?
Anne ben ödevi anlamadım. Resmen ortaya doldu. Resmen. Hadi dal ortaya, dal ortaya oğlum, dal dal. Hadi dal ortaya, dal dal dal. Google. Tıkırım. Attır kal. Abi! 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 İleri. Tamam. Abi ben birisiyle takımım. Evet arkadaşlar, heyecandan yerimde duramıyorum. Bakalım. Çok garip bir şey. Gerçekten de garip.